Pekala çocuklar, 4. derse geldik bile. Yarıyı çoktan geçtik. Aramızda olmanız harika Justin, Abby, Sarah ve Kenny. İyi görünüyorsun dostum. Sakalına bayıldım. <laughs> Pekala, bunca yıllık seyahat hayatım boyunca pek çok soru aldım. Size aldığım bazı soruların bir listesini göstereyim. İtaat koşulsuz mudur? Sanırım geçen oturumda bunu açıkça belirttim. İtaat koşulsuz değildir. Bir otoriteye itaat etmememiz gereken tek bir zaman vardır. O da bize günah işlememizi söyledikleri zamandır. Ya önderimin kararlarına katılmıyorsam? Bu bana hep sorulan bir sorudur. Ya yetkili kötü bir karar veriyorsa? Ya otorite bana yanlış bir şey yapmamı söylerse? Çizgiyi nerede çekeceğim? Önümüzdeki 3 oturumda, özellikle de sonraki 2 oturumda bu sorulara yanıt vermeyi planlıyorum. Sadece bunu bilmenizi istiyorum. İlk oturumda dile getirdiğimiz gerçeği tekrarlamama izin verin. O da şuydu. İşte gerçek. Şeytan ve yandaşları sizi elde etmek istiyorlar. Şeytanın birinci hedefi aslında sizin için kötü olan bir şeyin iyi olduğuna sizi ikna etmektir. Ve o bu konuda ustadır. Ve işte gerçek. Gerçeğe hazır mısınız? Tanrısal yetkiye boyun eğmek koruma, sağlayış ve esenlik temin eder. Gelin Tanrı'nın her birimizin yaşamı için belirlediği yetkisini devrettiği 4 birimi gözden geçirelim. Birincisi sivil, ikincisi aile, üçüncüsü sosyal, dördüncüsü kilise. Bu derste sivil otorite ile başlayacağım ve işte bu noktada konu gerçekten iyiye gidecek. Sivil otorite kimdir? Cumhurbaşkanımız, yasaları üyeleri, hakimler, valiler, belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, polis, itfaiye, asker. Eğer yurt dışında bunu izliyorsanız bu parlamento üyeleri veya şu ya da bu bakanlar olabilir. Yani sokaktaki polise kadar uzanır, değil mi? Romalılar kitabında kaldığımız yerden devam edelim. Romalılar 13, 1-2 ayetlerinin aslında sivil otoriteden bahsettiğini söylemiştim. Bunu bilmemizin nedeni de devamında söyledikleridir. Çünkü yönetim senin iyiliğin için Tanrı'ya hizmet etmektedir, dedi. Tam orada durun. Birkaç yıl önce Colorado'da bir spor salonundaydım ve çalışıyordum. Yanımda gerçekten güçlü bir adam ve kadın ağırlık çalışıyordu. Onlarla konuşmaya başladım. İkisinin de Colorado Springs'te polis oldukları ortaya çıktı. Bunu söylediklerinde zaten 5 dakikadır konuşuyorduk. Vay canına dedim. İkinize de yürekten büyük saygı duyuyorum. Çünkü kutsal kitap sizin Tanrı'nın hizmetkarlarından biri olduğunuzu söylüyor dedim. Polis şaşkına döndü. Adı Sean'dı. Dedi ki dostum bu doğru mu? Kutsal kitap gerçekten Tanrı'nın hizmetkarlarından biri olduğumu mu söylüyor dedi. Ben de dedim ki evet öyle, Romalılar 13. bölüm. Dedi ki bunu sırtıma dövme yaptıracağım. Birkaç hafta sonra spor salonundaydım. İşte oradaydı. Tişörtünü yukarı çekti. Sırtında Romalılar 13 dövmesi vardı.
Yani onlar Tanrı'nın hizmetkarları. Şimdi şuna bakın, sizin iyiliğiniz için gönderilmişler. Bunun için yönetime bağlı olmak gerekir. Bağlı olursanız iyi olur değil, bağlı olmak gerekir. Aynı kelime, hupatasso. Bunun için yalnız Tanrı'nın gazabı nedeniyle değil, vicdan nedeniyle de yönetime bağlı olmak gerekir. Bu gerçekten çok önemlidir. Şimdi 6. ayeti okumaya devam edelim. Vergi ödemenizin nedeni de budur. Çünkü yöneticiler Tanrı'nın bu amaç için gayretle çalışan hizmetkarlarıdır. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz peki? Bir dahaki sefere hız sınırını aştığınızda aynanızda yanıp sönen kırmızı ve mavi ışıklar görürseniz şeytanı suçlamayın sakın. O şeytan için çalışmıyor. Tanrı için çalışıyor. İşte o zaman merhamet için dua edersiniz. Pekala, 7. ayete bakalım. Vergi hakkı olana vergi. Bu harika değil mi? İki ayette birden vergi ödemekten söz ediyor. Ben tekrar etmedim. Bundan gerçekten de iki kez söz ediyor. Herkese hakkını verin. Vergi hakkı olana vergi, gümrük hakkı olana gümrük, saygı hakkı olana saygı. Herkes saygı desin.
Saygı.
Onur hakkı olana onur verin. Size şunu söyleyeyim. Neden bu onur konusunun yüreğimde olduğunu bilmek ister misiniz? Çünkü o polisin üzerindeki otorite nihayetinde Tanrı'dan geliyordu. Yani Tanrı'yı gerçekten tanırsanız otoriteyi de tanırsınız.
Doğru.
Haklısın.
Evet.
Bana yetki tanımayan bir kişi gösterin, ben de size Tanrı'yla tanışmamış bir kişi göstereyim.
Doğru.
Yeniden doğdum diyebilirler, kiliseye gidebilirler ama onunla gerçekten karşılaşmamış ve onu tanımamışlardır. Çünkü Tanrı'yı tanırsanız yetkiyi de tanırsınız. Tamam mı? Diyelim ki seninle daha önce hiç tanışmadım Justin ve diyelim ki Kenny ya da Sarah'nın yanına gittim ve dedim ki hey, sana Justin'den bahsedeyim mi? Justin bir vejetaryen, aslında bir vegan, gözü olan hiçbir şeyi yiyemez. Tığ işi yapmayı ve örgü örmeyi çok seviyor. Yapmayı en çok sevdiği şeylerden biri. Size başka bir şey daha söyleyeyim. Hedefi Amerika Birleşik Devletleri kadın senkronize yüzme takımında yer almak olduğu için antrenman yapıyor. Peki Justin, bunlardan herhangi biri doğru muydu?
Kesinlikle doğru değil.
Kesinlikle doğru değil. Justin'i tanıyormuş gibi davranıyorum ama gerçekten tanımıyorum. Siz bana yetki tanımayan bir kişi gösterin, ben de size İsa Mesih'i gerçekten tanımayan bir kişi göstereyim. Durup bunu düşünmenizi istiyorum. Webster sözlüğündeki onur kelimesi, Webster'ın 1828 sözlüğüne baktım. Aslında bu sözlüğün ilk çıkış tarihi. Saygı duymak, hürmet etmek, uysalca ve boyun eğerek davranmak ve ilgili görevleri yerine getirmek. İşte bu kelime onur. Bazen bir kelimenin ne anlama geldiğini, karşıtının ne olduğuna bakarak anlayabilirsiniz. Onursuzluk şu anlama gelir: sıradan davranmak, önemsememek, saygı göstermemek. Yani bir polis memuruna sıradan bir insan gibi davranırsanız, kimseye sıradan bir insan gibi davranmamalısınız. Çünkü İsa küçükleri bile onurlandırmanız gerektiğini söylemiştir. Ama siz onu onurlandırmadığınızı ve ona saygı duymadığınızı göstermiş olursunuz.
Anlaşıldı mı? Şimdi size Elçi Petrus'un söylediği bir şeyi göstermek istiyorum. Bu inanılmaz bir ifade. Petrus Tanrı'dan korkun diyor. Krala saygı gösterin. Petrus'un burada ne dediğini biliyor musunuz? Gördüğünüz halde yetki verdiği kişiye saygı duymazken görmediğiniz Tanrı'dan korktuğunuzu nasıl söyleyebilirsiniz? Şimdi Petrus'un burada bahsettiği tarihi kralın kim olduğunu biliyor musunuz? Unutmayın, Petrus'un emrinde olduğu bir kral vardı. Celile'nin kralı, Yahudiye'nin kralı. Adı ise 1. Herodes Agrippa. 1. Herodes'in iktidara nasıl geldiğini biliyor musunuz? Kurnaz, sinsi siyasi manevralarla, Roma İmparatoruyla ilişki kurarak. Bunu yaptığında ve imparator başa geçtiğinde Büyük Herodes'in sahip olduğu tüm toprakları ona verdi. Şimdi bu adam 1. Herodes Agrippa. İsa'dan sonra 37'de iktidara geldi. Yani İsa'nın çarmıha gerilmesinden yaklaşık 7 yıl sonra. Halkın daha büyük bir kesiminin, yani Yahudi halkının gözüne girmek için Hristiyanları öldürüyordu. Rabbin kardeşi Yakup'u öldürdü. Onu kılıçla öldürdü. Şimdi Petrus yazıyor. Petrus'u tutukladı ve hapse attı. Meleğin onu ne zaman çıkardığını hatırlayın. Petrus krala saygı gösterin diyor. Bahsettiği kral 1. Herodes Agrippa. Sırf siyasi gündemini ilerletmek için Hristiyanları öldüren bir adamı nasıl onurlandırabilirsiniz? Bu hiç kolay değildir. Hiç kolay değil ama yapmanız gereken şey bu. Onun davranışlarının ötesine bakmalı ve makamını onurlandırmalısınız. Amerika'da biz liderlere şöyle deriz. Benim saygımı kazanmalısın. Tanrı korkusu bunu söylemez. Tanrı korkusu gözün görmesine ya da kulağın duymasına göre değerlendirmez. Doğru yargıya göre değerlendirir. Tanrı korkusu bir lidere benim saygımı kazanmalısın demez. Tanrı korkusu şöyle der. Sahip olduğun yetkiyi görüyorum. Bu nedenle davranışların ne olursa olsun şimdiden benim saygıma sahipsin. Bunu anladınız mı?
Evet.
Pekala. Yıllar önce bir radyo röportajındaydım. 90'ların sonuydu ve benimle eski bir kitabım hakkında röportaj yapıyorlardı. Sanırım Şeytanın Yemiydi ve bu radyo programındaydım. Kuzeydeki bir eyalette 30 dakikalık bir programdı ve bu radyo röportajlarında yaptıkları şey sizi beklemeye almaktı. Telefonun sesi kısılır çünkü yayından çıkarsınız ve reklam dinlemeye başlarsınız. Yani birkaç reklamları vardı. Sonra aniden hava durumu başladı. Ve adam Minnesota'da hava o kadar çok soğuk olacak ki aptal vali ağzını açıp normalde yaptığı gibi aptalca bir şey söylemeyecek dedi. Yani bu vali hakkında bunları söylediler ve ben bir anda dehşete düştüm. Bu laik bir kanal olmalı dedim. Sonra adam benimle röportaj yapmak için geri geldi. Bir soruya yüzeysel cevap verdim ve dikkatim çok dağınıktı.
Röportajı yapan kişiye size bir soru sorabilir miyim dedim. Ve dedim ki burası Hristiyan bir radyo istasyonu mu? O da evet dedi. Biraz şaşırdım çünkü kutsal kitap bize yetki sahibi olanları onurlandırmamızı söyler dedim. Ve dedim ki az önce valinin aptalca bir şey söylemesin diye dudaklarının buz tuttuğunu duydum. Dedim ki bu haber dışarıdan mı geldi? Başka bir haber ajansından falan mı çıktı? Hayır, ben yaptım dedi. Ve dedim ki Tanrı'nın yüreğine sahip olmak bu değildir. O da bana telefonda arada sırada biraz eğlenmek iyidir dedi. Ben de Tanrı'nın bizi onurlandırmamızı söylediği şey pahasına değil dedim.
Evet.
Gerçekten.
Bunun üzerine röportajı kısa kesti. Ve röportajı şöyle bitirdi. John Bevere ve ben aynı fikirde değiliz. Ve size bir şey söyleyeceğim. Birkaç yıl önce Kutsal Ruh'la şimdi sizinle paylaşacağım karşılaşmayı yaşamamış olsaydım orada katıla katıla gülüyor olurdum. Başkan Clinton'ın göreve geldiğini söylediğimi hatırlıyor musunuz? Ülkeyi dolaşıyorum ve önderlerle Hristiyanlar bana şunu söylüyorlar. Televizyonda bir adam var. Onu izlemelisin dostum. Clinton'ı ifşa ediyor. O şöyle çok komik, böyle komik. Bir gün Kaliforniya'daydım, vaaz veriyordum. Otel odama döndüm ve ısınmak için tulumumu giydim. Yatağa atladım ve televizyonu açtım. Karşımda çılgın bir kravat takmış bir adam vardı ve başkan hakkında konuşuyordu. İşte bu o adam dedim. Adamı dinliyordum ve Başkan Clinton'ı yerden yere vuruyordu. Ve ben otel odamda katıla katıla gülüyordum. Bu adam çok komik ve söyledikleri çok doğru diyorum. Ama içten içe kusacakmışım gibi hissediyorum. İçimdeki vicdanımdaki bu kemirme bir türlü dinmiyor. Ve nihayet programın 20. dakikasında Tanrım bir sorun mu var dedim. Ve şunu çok net duydum. Halkının yöneticisine karşı konuşma. Ve dedim ki evet, bu elçilerin işleri 23. ayet 5. bölüm. Sonra birden vay canına diye düşündüm. Yeni ayet bize ne yapmamızı söyler? Kötü konuşmamamızı söyler. Önderlerimiz için dua etmemizi, bunu izleyin. Her şeyden önce şunu öğütlerim. Krallarla bütün üst düzey yöneticiler dahil bütün insanlar için dilekler, dualar, yakarışlar ve şükürler sunulsun. Öyle ki tüm tanrısallık ve saygı içinde sakin ve huzurlu bir yaşam sürelim. Çünkü bu Tanrı'nın gözünde iyi ve makbuldür. Ve düşündüm ki aman Tanrım. Birdenbire sinirlenmiştim. Bütün bu Hristiyanlar bu adam için nasıl bu kadar heyecanlanabiliyor? İki yanlış bir doğru etmez. Evet, söyledikleri teknik olarak doğru ama konuşma şekli yanlış. Televizyondaki adama kızgın değildim çünkü muhtemelen sadece kurtarılmaya ihtiyacı var diyordum. Bana bu adamı izleyin diyen tüm önderlere ve Hristiyanlara kızgındım. İki yanlış hiçbir zaman bir doğru yapmaz.
Doğru.
Bunu unutmayalım.
Evet.
Yani evrende sürekli devam eden iki hizmet vardır. Hepiniz bunu biliyor muydunuz? Bir gün gerçekten gözlerim açılana kadar bunu fark etmemiştim. Gece gündüz Tanrı'nın tahtının önünde durarak kardeşleri suçlayan kardeşlerin suçlayıcısı vardır.
Yani suçlama hizmeti var. Devam eden diğer hizmetse şefaat hizmetidir. İsa her zaman bizim için şefaatte bulunmak üzere yaşamaktadır. O halde kendimize sormamız gereken soru şudur. Yasa tanımazlığın gizli gücü olan suçlama hizmetine katkıda bulunuyor muyuz? Yoksa şefaat hizmetine mi katkıda bulunuyoruz? Kendimize gerçekten sormamız gereken şey bu. Bu yüzden bir ayet daha okuyacağım size. 1. Petrus 2, 13, 14. İnsanlar arasında yetkili kılınmış her kuruma, gerek her şeyin üstünde olan krala, gerekse kötülük yapanların cezalandırılması, iyilik edenlerin onurlandırılması için kral tarafından gönderilen valilere, Rab adına bağımlı olun. Yani bu sadece yetkili kişi anlamına gelmiyor. Peki ya ofisini aradığınızda telefona cevap veren asistanı? Ona saygılı davranın çünkü bu aşağıya doğru uzanır. Şimdi de sosyal otorite hakkında konuşalım. Bunlar işverenlerimiz, yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz, koçlarımız, kaptanlarımız, grup önderleri, diğer sosyal ortamlardaki önderleriniz olabilir. Kutsal kitap onlar hakkında ne diyor? Koloseliler 3:22'ye bakın. Ey köleler, dünyadaki efendilerinizin her sözünü dinleyin. Bunu yalnız insanları hoşnut etmek isteyenler gibi göze hoş görünen hizmetle değil, saf yürekle, Rab korkusuyla yapın. Başıma yüreğimi burkan bir şey geldi. Bir uçağa binmiştim ve birinci sınıfa yükseltilmiştim. Birinci sınıfa oturduğumda bir adam karışık içkisini yudumluyordu. Konuşmaya başladık ve birbirimizden hoşlandık. Nasıl olduğunu biliyorsunuz. Öylece oluverdi. Adam yaşadığı devasa şehirdeki en büyük ikinci taksi şirketinin sahibiydi ve her yıl 65 milyon turistin geldiği devasa bir şehir. Yani bu adam çok gezgindi. Konuşurken çok eğleniyorduk çünkü ona yöneticilikle ilgili sorular soruyordum. Biliyorsun benim daha küçük bir ekibim var diyor ve ben de ona sorular soruyorum. Çoktan irtifaya çıkmıştık. Kalkıştan 30 dakika kadar geçmişti. Ben de adama sorular sormaya devam ediyordum. Adam bana baktı ve dedi ki ne iş yapıyorsun? Ben de dedim ki Tanrı için çalışıyorum. Hristiyan kitapları yazıyorum dedim. O da dedi. Yani kelimenin tam anlamıyla ifadesi değişti ve arkasını döndü. Artık o kadar samimi olmuştuk ki, hey senin neyin var dedim ona. Bana baktı ve dedi ki seni sevdim. Sana ne olduğunu anlatacağım. Benim için çalışan bir kadın vardı. Hani o yeniden doğanlardan biri. Ben de olamaz dedim. Ve dedi ki insanlara, çalışanlarıma vaaz veriyordu. Dosyalama yapması gerekirken, bilgisayar başında olması gerekirken vaaz veriyor. Burada ona para ödüyorum ve o vaaz veriyor. Sonra da şirketimden ayrıldı dedi. Ve bu şehirler arası telefon görüşmelerinin parayla yapıldığı günlerdi. Bana 8.000 dolarlık bir telefon faturası bıraktı dedi. Ve o an kalbim sıkıştı.
Uçuşun geri kalanında bana söyleyecek pek bir şeyi olmadı. Ona ulaşamamıştım. Birkaç yıl sonra hizmet ortaklarımızdan biri bu hikayeyi anlattığımı duydu. Ve hizmet ortağımız Messenger International'la temasa geçti ve 8.000 dolarlık telefon faturasını ödemek istiyorum dedi. Çok heyecanlandım ve taksi şirketiyle temasa geçtim. Adamın 6 ay önce kalp krizinden öldüğünü öğrendim. O kadın Tanrı'nın sözünün gereğini yapmadığı için bir gün o adamın kanının hesabını vermek zorunda kalabilir. Tek umudum ve duam belki de benim ve diğerlerinin onun üzerindeki etkisinin o kalp krizinden ölmeden önce ona ulaşmış olmasıdır. Ama kutsal kitabın söylediği şeyi yapmanın, yani yetki altında olmanın yüzeysel olarak Tanrı'ya itaat ettiğinizi ve ruhsal olduğunuzu düşünmekten daha iyi olduğunu söylediğimde ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Bu yüzden size Koloseliler 3:23'ü göstermek istiyorum. Pavlus, Rab'den miras ödülünü alacağınızı bilerek her ne yaparsanız insanlar için değil Rab için yapar gibi candan yapın. Rab Mesih'e kulluk ediyorsunuz diyor. Gerçek şu ki Tanrı için çalışıyorsunuz. Golfü sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz. Bir adamın kişisel golf sahasında oynama ayrıcalığına sahip oldum. Florida'nın doğu kıyısındaydı. Daha sonra sattı ama 200 milyon dolarlık bir golf sahasıydı. Ve burası için şöyle komik bir ifade kullanıyordu. Adam karısına kulüp binası için sınırsız bütçe vermiş ama kadın bu bütçeyi bile aşmış. Çünkü bu kulüp binası olağanüstü bir yerdi. Gerçekten harika bir deneyimdi. New York Belediye Başkanı Bloomfield golf sahasındaydı. Bob Gries arkamdaki gruptaydı. Tom Brokaw öğle yemeğinde benden iki masa aşağıdaydı. Bu sahada oynuyorum ve bu adam golf sahasını yönetiyor. Sadece saha için 36 çalışanı var. Bir vuruş yapmaya hazırlanıyordum ve birden aklıma şu düşünce geldi. Geri çekildim ve dedim ki, Alan, bu golf sahasına sanki Bay H'nin değil de İsa'nınmış gibi göz kulak olmalısın. Ve o da bana dedi ki, John, çünkü Alan yani müdür bir Hristiyan. Beni sahaya çıkaran oydu. Bunu nereden çıkardın dedi. Kutsal kitap işverenlerimize Tanrı'ya hizmet eder gibi hizmet etmemiz gerektiğini söyler dedim. Ve o da aman Tanrım bu doğru dedi. Anladım dedi. Ve golf oynamaya geri döndük ve o gün onu yendim. Pekala, şimdi aile otoritesi hakkında konuşmak istiyorum. Bu seferki konu gerçekten ilginçleşecek. Aile otoritesi kocamız, karımız, annemiz, babamız, oğlumuz, kızımız var, doğru mu? Şimdi bazı kutsal yazıları okuyacağım. Kilise Mesih'e bağımlı olduğu için kadınlar da her durumda kocalarına bağımlı olsunlar. Şimdi bağımlı olun ifadesine bakın. Kocalarınıza itaat edin falan demiyor, bağımlı olun diyor. Bu paragraflarda 3 kez kutsal kitabın şöyle dediğini belirtmeme izin verin. Kocalar, karılarınızı Mesih'in kiliseyi sevdiği gibi sevin.
Messenger X'in tanıtımı.
Yepyeni bir kaynak indirme ve online video izleme platformu. John ve Lisa Bever'dan kapsamlı bir dijital kütüphane ve öğrenci yetiştirme kaynakları, video öğretileri, sesli kitaplar, e-kitaplar, kısa filmler, kutsal kitap metinleri ve daha fazlası. Bu yeni platform bütün cihazlarınızda kullanılabilir. 130'dan fazla dilde tamamen ücretsiz. Her yerde, herkes için öğrenci yetiştirme. Uygulamayı indirin ya da messengerx.com'a gidin.
Kocası karısını Mesih'in bizi sevdiği gibi sevdiğinde bir kadının kocasına bağımlı olması çok daha kolaydır. Ama Petrus bile bunu ele alır ve şöyle der. Bunun gibi ey kadınlar siz de kocalarınıza bağımlı olun. Yani Tanrı korkusuna dayanan temiz yaşayışınızı görerek söze gerek kalmadan karılarının yaşayışıyla kazanılsınlar. Yani bu bağlılık koşulsuzdur. Şimdi çocuklara geçelim. Ey çocuklar, her konuda anne babalarınızın sözünü dinleyin. Çünkü bu Rabbi hoşnut eder. Efesliler 1'de aynı buyruk tekrarlanır ama bir de Efesliler 6'ya bakın. Efesliler 6.1'de buyruk tekrarlanır ama bir de Efesliler 6.2 ve 3'e bakın. Annene babana saygı göstereceksin. Burada saygı göstermek ifadesi var. Bu vaat içeren bir buyruktur. Gördüğünüz gibi annenize babanıza saygı gösterin buyruğuna bağlı bir vaat vardır. Bu vaat nedir? Aslında iki vaat vardır. Birincisi işler sizin için iyi gidecek. İkincisi yeryüzünde uzun bir yaşamınız olacak. Başarılı olmaktan daha büyük bir vaat düşünemiyorum. Sizin için her şey iyi gidecek ve yeryüzünde uzun yaşayacaksınız. Tanrı'nın size vermiş olduğu bir vaat olduğunu anlıyor musunuz? Eğer anne babanızı onurlandırırsanız kansere bakıp bu evden çık diyebilirsiniz. Ben ailemi onurlandırdım. Uzun yaşayacağım ve başarılı olacağım. Vay canına, şimdi mutlu oldum. Az önce kendimi mutlu ettim. Evet, pekala. Bizi ebeveynlerimize saygısızlık etmek üzere eğiten bir toplumda yaşıyoruz. Dört oğlumuz büyürken onlara izlemeyi yasakladığım bazı tüm yaştakiler için uygundur ibaresi bulunan filmler vardı. Bunları yasaklamamın nedeni film boyunca oyuncular, çocuk oyuncular ebeveynlerinin onurunu kırıyor ve onlara saygısızlık ediyorlardı. Ben de çocuklarıma dedim ki bu filmleri izlemeyeceksiniz. Reddediyorum. Bunlar tüm yaştakilerin izleyebileceği uygun filmlerdi. Ben de dedim ki bu filmleri izlemeyeceksiniz. Yasaklıyorum. İçinde adil adam öldürme olan filmleri izlemelerini tercih edeceğimi söyledim. Çünkü eski antlaşmanın her yerinde bu vardır ama bu filmleri istemiyorum, reddediyorum. Buna itiraz eden bazı insanlar olduğunu biliyorum ama neyse. Ama bunun sonucunda öğretmenlerine ve ebeveynlerine ve sivil otoriteye saygı duyarak büyüyen çocuklar oldular. Yani bu dört çocuk tanıdığım en Tanrı'ya bağlı çocuklardı. Aslında düşündüğünüzde şaşırtıcı. Kutsal kitapta Tanrı 10 emiri verdiğinde aslında onları önem sırasına göre verir. İlk dördüne bakarsanız Tanrı'yla ve kendimizle olan ilişkimizle ilgilidir. Son altı buyruksa birbirimizle olan ilişkimizle ilgilidir. Gerçekten de İsa ilk buyruğun Tanrı'nın Rabbi bütün yüreğinle sevmek olduğunu söylemiştir. İkincisi ise komşularını kendin gibi sevmektir. Yani 10 emiri sırayla görüyorsunuz. Altıncı buyruğa bakacak olursanız adam öldürmeyeceksin der. Vay canına, bu çok kötü, gerçekten kötü. Yedinci buyruk zina etmeyeceksin. Bu da kötü, bu da gerçekten kötü. Sekizinci buyruk Çalmayacaksın. Bunlardan ikisi için hapse gireceksin. Öyle değil mi? Ama Tanrı bu üçünün üstüne ne koyuyor biliyor musunuz? 5 numaralı emir. Annene babana saygı göster. Şimdi Tanrı annenize ve babanıza saygı göstermeyi, saygısızlık etmeyi cinayetten, hırsızlıktan ya da zinadan daha ciddi bir suç olarak görüyor olabilir mi? Bakın yasanın tekrarı 27:16 ne diyor? Annesine babasına saygısızca davranana lanet olsun. Başka çevirilerden bakarsanız Tanrı'nın laneti anne babasına saygısızlık eden herkesin üzerindedir der. Şimon ve Levi'ye bakarsanız Yakup'un ikinci ve üçüncü çocukları olduklarını görürsünüz. Şekem adlı bir kentte soğukkanlılıkla adam öldürdüler. İlk doğan Ruben'e bakarsanız o da babasının onurunu zedeledi. Ve bakın kutsal kitap Ruben hakkında ne diyor? İsrail'in en büyük oğlu Ruben'di. Ama babasının cariyelerinden biriyle yatarak babasının şerefini lekelediği için ilk doğan hakkı kardeşi Yusuf'un oğullarına verilmişti. Bu nedenle Ruben son kayıtlarında ilk doğan oğul olarak listelenmez. İkinci ve üçüncü doğanlar onların soy ağacında bir şey olmadı mı? Soğukkanlılıkla adam öldürdüler. Babasının onuruna leke sürdü. Bence bizim yaptığımız şey Tanrı'nın sözüne bakıp Tanrım sen neyin önemli olduğunu söylüyorsun demek yerine toplumumuza bakıp bize neyin önemli olduğunu söyleyin demek oldu. Burada ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Pekala. Nuh ve oğullarının hikayesiyle bitirelim. Yani hikayeyi hepimiz biliyoruz, öyle değil mi? Tufan gerçekleşir. Tufan sona erer. Nuh çiftçiliğe başlar. Dünyadaki son babadır. Bir gece biraz morali bozulmuştur. Mayaladığı meyvelerle sarhoş olur. O kadar sarhoş olur ki tamamen soyunur. Çadırında tamamen sarhoş ve çıplak bir halde yatmaktadır. En küçük oğlu Ham içeri girer ve "Aa!" der ve dışarı çıkıp herkese anlatır. O zamanlar herkes yalnızca Sam ve Yafet'ten ibaretti. Ama onlara söyledi, çocuklar babam kokarca gibi sarhoş. Sam ve Yafet bunu duyunca ne yaptılar biliyor musunuz? Onların da içeri girip babalarını onun yaptığı gibi küçük düşüreceklerini umuyordu. Omuzlarında bir battaniyeyle içeri girerler ve başka tarafa bakarlar. Çünkü babalarının çıplaklığını görmek bile istemezler ve onu örterler. Sonra çıkıp giderler. Nuh ertesi sabah uyanır. Tamam mı? Ham'ın ne yaptığını anladığında Ham'ın soyuna, Kenan'a bir lanet gelir. Ve bu lanet nesilden nesile geçer. Şaşırtıcı olan şu ki Ham %100 haklıydı ama hatalıydı. İki yanlış asla bir doğru yapmaz. İbraniler 11'e bakarsanız ben buna Tanrı'nın şöhret duvarı demeyi seviyorum. Çünkü burada tüm iman atalarıyla övünür. Musa'dan bahseder, İbrahim'den, tüm iman atalarından bahseder. Tanrı'yı Nuh'la övünürken bulursunuz. İşte Nuh bir kokarca gibi sarhoş.
Belli ki tövbe etmiş ve bağışlanmış ama Tanrı onunla övünüyor. Ama bu şöhretler listesinde kim yok biliyor musunuz? Ham ya da çocukları. Neden mi? Çünkü çocukları lanetlendi. Kutsal kitapta Tanrı'nın kutsallığına karşı işlenmiş günahlar görüyorum ve sonra da onun yetkisine karşı işlenmiş günahlar görüyorum. Ve onun yetkisine karşı işlenen günahların daha katı bir şekilde yargılandığını görüyorum. Hepsi onun yetkisi ama burada sadece benim düşünce tarzımı izleyin. Saul doğrudan Tanrı'nın buyruğuna itaatsizlik eder ve bir adamı, bazı hayvanları esirger ve krallığını kaybeder. Davut zina eder ve kadının kocasını öldürür. Af diler ve içtenlikle tövbe eder ama krallığını kaybetmez. Nuh sarhoş olur ama buna karşın Tanrı onunla övünür. Belli ki tövbe etmiştir. Oğlu babasına karşı gelir, kardeşlerine karşı babasıyla alay eder ve kaybeder. Yakup'un Ruben adında bir oğlu vardır ve babasının onurunu lekeler. İlk doğan hakkını kaybeder. Bu benim için çok ilginç. Adam bir fahişeyle yatağa girmedi. Sonra da yaptığı şeyi örtbas etmek için kadının kocasını öldürmedi. Adem sadece Tanrı'nın doğrudan yetkisine itaatsizlik etti. Bu size Tanrı'nın yetkisine karşı hassas bir yüreğe sahip olmamızın ne kadar önemli olduğunu gösterir. Ve sadece onun doğrudan yetkisi değil, yetkisini devrettiği kişileri de içerir. Bir sonraki derste tüm ders boyunca konuşmam gereken bir konuya gireceğiz. Ve bu bizim için çok yararlı olacak. Bu da kilisenin yetkisidir. Ve sonra tüm bu dersler arasında en sevdiğim kesinlikle son ders olacak. Bunu yapacağız. Pekala, bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Messenger X'in tanıtımı. Yepyeni bir kaynak indirme ve online video izleme platformu. John ve Lisa Beaver'dan kapsamlı bir dijital kütüphane ve öğrenci yetiştirme kaynakları, video öğretileri, sesli kitaplar, e-kitaplar, kısa filmler, kutsal kitap metinleri ve daha fazlası. Bu yeni platform bütün cihazlarınızda kullanılabilir. 130'dan fazla dilde tamamen ücretsiz. Her yerde, herkes için öğrenci yetiştirme. Uygulamayı indirin ya da messengerx.com'a gidin.